Olayın olma şekli dün akşam hayvancılıkla uğraştığımızda hayvanların suyunu doldurmayla başladı. Depoyu doldurmaya gittiğim zaman suda bir bulanıklık gördüm. Haliyle korktum. Doğrusu bir şey. Hatta kuyuyu durdurdum. Sonra benim yeğen Veli'ye sordum. Veli böyle böyle bir suda bulanıklık oldu dedim. Dayı dedi, etrafta oynama olmuştur dedi. Ben de ona yostum. Acaba işte bizim buraların zemini belli. Özellikle bizim bu bölge Sipacı, Ekmekçiler, Kikitliler, Karakuyu bu bölgelerde aşırı böyle bir sıkıntı var. Aklıma bu geldi. Yattım ama o bulanıklıktan sonra yattım. Yattığım zaman rahat değildim. Bütün gece rüya gördüm. Hep işte elim çamur oldu, ayağım çamura gitti, ayağım opana gitti, yeraltı sallandı deprem gibi. Sabaha kadar böyle şeylerle uğraştım. Bunun etkisiyle de neyse sabahleyin uyandım. Abdullah'a da söyledim. Ulan Abdullah dedim, bugün sabaha kadar uyumadım. Bu haline bir üstümde tedirginlik yaptı. Ben bunu uyumadım. Sabaha kadar rüyayla uğraştım dedim. Allah'ım hayır etsin dedi. Abdullah da dedi hatta abi hayırlara gelsin, hayır diyelim, hayır olsun. Okuyup üfleyelim diye böyle lafını ettik. Neyse bunu sabahleyin öyle savdık. Gündüz de Karapınar'a gittim sabahleyin. Ondan öğleden sonra işte yanımda çalışan Abdullah arkadaşım telefon açtı. Öğleden sonra saat 3'üdü. Abi opan oldu dedi. Ne opanı? Abi böyle böyle opan oldu dedi. Videosunu attı. Ve böyle bir olay yaşadık. Haliyle hem korktuk hem açıkçası yaşadığımız yer, ekmek yediğimiz yer, koyup gitme imkanın yok. Kurulmuş bir düzeni, baba yurdu. Haliyle esasdan bir tedirgin oldum. Hala da tedirginiz.
Ses geldi kulağımda. Ses geldi. Hemen kalktım uyangandan. Baktım opondan sarı o zaman opon aşağıya ketken o. Şöyle bir tuzu torpak görüldü gözümge. Kopa kopa çarpıp gittim orada. Baktım ki opon şöyle aşağıya torpak şöyle aşağıya ketadi. Uyanıp gittim. Kettim ki opon aşağı ketedi. Sonra oraya gittim opon yanına. Opon aşağı ketedi şöyle kafam döndü. Geri çekindim.
Peki toz mu oldu?
Tuz torpak şöyle yukarı gördüm. Gördüm. Ben şöyle gittim, torpak aşağı şöyle ağır ağır gidiyordu.